Salatalığı almaya çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Dibe dalıyor. <laughs> Gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar tatlı gözleri var.
Ya bu.
Uyudu uyuyacak.
Ay bak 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 bak.
Sizi gidi yaramazlar. Yakaladık sizi. Şimdi havuz zamanı. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ördeklerimizi getirdik buraya. Acayip oburlar arkadaşlar. Nerede yemek görseler hemen onun peşine koşuyorlar. Ve burada da havuzlarını hazırladık.
Evet.
Birazdan onlara havuz keyfi yaptıracağız.
Bir tane de şöyle oyuncakları var.
Değil mi?
Evet.
Oyuncaklarımızı da getirdik. Neler var oyuncaklarımız?
Böyle ördekler var. Büyük ördek, küçük ördek var. Bir tane de iki tane minik ördek var.
İyi bakalım. Hadi o zaman Elvan. Yakalayalım ördekleri de bir havuza atalım.
Dur.
Sanki böyle kıvırlar oluyor ya, onun gibi yazıyor.
Evet. Suyu çok seviyor ördekler arkadaşlar. En rahat ettikleri yer. Bir de malum tüylü hayvan oldukları için suda rahatça serinleyebiliyorlar. Havalar sıcak olduğu zaman böyle ördekler gidiyorlar hemen serin yerlere, serin sulara. Bakın ayağını nasıl yapıyor. Bıdık bıdık bıdık.
<laughs> Ay ayakları bak ayakları.
Ben bunu...
Ayaklarının güzelliklerine bakın.
<laughs>
Acaba bu oyuncak ördekleri görünce bir şey yapacaklar mı?
Ya.
Evet, bir şey yapıyorlar. Ben bunu verdim. Yapıyor.
Ona saldırıyor bak.
Bak bak bak.
<laughs> Bu biraz daha büyük olduğu için
<laughs>
Evet.
o daha küçük.
Gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar tatlı gözleri var.
Ya bu.
Uyudu uyuyacak. Su herhalde biraz ılık olduğu için serinledi.
Bir tane kaka yaptı.
Mayıştı herhalde hayvan.
Mayıştı. Hadi bakalım ördekçik, yüz bakalım.
Bu.
Yaramazlar. Bir şeyler atalım mı? Bakalım içine girecekler mi?
Aynen salatalık atar mı?
Aslında biraz salatalık getirir misin?
Tamam, getiririm.
Bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar yerini herhalde çok beğendi.
Ben de sabun getireyim.
Çok uykusu geldi bunların.
Uyuyor.
<laughs> Gözleri kapandı.
Evet ikisi de.
Uy uy.
Geceleri uyumazsanız böyle cak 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 bizi de uyutmazsanız sabahları da böyle uyumaya çalışırsınız ama size uyku yok.
Anne kaka yaptı.
Hoppa.
Yaramazlar.
Hoppa.
Getiririm.
At bakalım ne yapacaklar.
Hadi atalım.
Arkadaşlar obur oldukları için her şeyi yiyebiliyorlar. Bak salatalığı almaya çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Dibe dalıyor. <laughs> Bak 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 sarı ördeğe bak. O bak
Ay çok tatlı
Al sen de at.
siyah hemen kafasını sokuyor içeriye.
ya.
Al sen de atsana.
Dur tamamdır Eloş. Bunlar da benim altım.
Bak bak hemen alttan almaya çalışıyor.
Hop. Şurada kaldı.
Evet yaramaz.
Tamam. Şimdi geri alacağım ben.
Tamam bakalım ne yapacak bakalım.
Ben biraz...
Alamıyorum.
Yukarıya çıkıyor ya, rahat rahat alıyorlar. Ne kadar tatlı yüzüyorlar.
Ama fırtınadan çok korkuyorum.
Çok güzeller. Ayaklarına bakın arkadaşlar. Ayaklarını nasıl böyle pır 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 yapıyorlar.
<laughs>
Bu.
Arkadaşlar şu siyahın kafasına baksana be.
Attı kendini.
Almaya çalışıyor evet. Yakalamaya çalışıyor.
<laughs>
Onu kıvırcıkla yapabilirsin. Kıvırcığı getirirsen kıvırcıktan almaya çalışır.
Şurada bakın getir onu.
Şurada.
Ne kadar tatlı yüzüyorlar değil mi?
Anne biraz şunu koparsam çok güzel kopar.
Her şeyin yavrusu çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı ördekler.
Bakın.
Evde beslenebilecek en güzel hayvanlardan biri bizce bu. Bak bakalım bak.
Bak yiyorlar yiyorlar.
Ne yapacaklar. Kıvırcığı göster bakayım. Ela'ya bak, eliyle besledi.
Arkadaşlar bakın şöyle kıvırcık. Şimdi kıvırcık çekiyorum.
Allah elimi sürdü.
Görmedi ama. Daha görmedi. O küçük ördekle oynuyor.
O şu an salatalara saldırıyor. <laughs>
Ela bıraksana biz bakayım marula ne yapacak.
Ay nasıl kapış kapış yapıyorlar ya.
Uy.
Çok kavga ediyorlar yemek için.
<laughs> Demin peşinden koşturuyordu şu sarı
Bakmayın.
Aa.
siyahı.
Siyah ördek arkadaşlar aldı.
Al.
Kıvırcığı. Sarı nasıl peşinden koşuyor?
Al.
Siyahın böyle küçük olduğuna bakmayın siz. Çok yaramaz o.
Al dur. Al.
Şöyle bir tane. Uy. Ne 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 ne.
<laughs>
Göstersene, görmedi daha. Ela'ya bakın arkadaşlar, eliyle besliyor.
Hoppa.
Nasıl yüzüyorlar.
<laughs>
Salatalığı çok seviyorum.
Allah'ım Allah'ım ne kadar tatlı bunlar.
Sarı biraz altın sarısına dönmedi mi?
Bir suya daldırır mısın?
Bir şey olur diye korkuyorum da
Dur ben mi yapayım?
Olmaz ya.
kendileri yapsınlar diye bekliyorum.
Şöyle rahat rahat suya dalsın.
Şunu ver bakayım sen yeter sana.
Ben mi daldırayım? Nasıl daldıracağım?
Çok yedi.
Elinle suya sokacaksın, çıkartacaksın.
Ha, tamam.
Bak.
Tamam ver.
Ne kadar çirkin oldun.
<laughs>
Hayır.
Çirkin ördek yavruları bunlar.
Bak bak kendi kendi giriyor görüyor musun?
Bak. Demek ki alışmayı bekliyormuş. Bir daha yap.
Dur ben mi?
Demek ki alışmayı bekliyormuş suya dalma kısmında.
Aynen.
Oo.
Çok
Ben de.
Bak.
çirkin oldun sen.
Bak. <laughs> Ben yaptım.
Tüylerin yapış yapış oldu.
<laughs>
Oo.
Çirkin ördekler.
Ellerken bile değil.
Hoppa.
Bak ne kadar tatlı oldun sen, çırpınıyorsun.
Gel. Ama şu
Ay ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor şuna bak.
Bakayım. Ayaklarına bak. Çırpıyor çırpıyor çirkin ördekler sizi.
Bak abla böyle.
Ay ne yapıyor bak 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 bak. <laughs> Tamam dur bakayım. Bir şey yapsınlar.
kafasını daldırsam olur mu?
Biraz kendilerine gelsinler.
Ya hayatım.
Bırakın bakalım. Biraz kendileri yüzsünler. Bakalım nasıl yüzecekler.
Hı.
Bak daldırıyor kafasını.
Evet.
Ay çok tatlı yapıyor.
Şu çirkin ay.
Hayır çıkamazsın. Biraz daha duracaksın.
Evet, bir bırakalım bakalım kendileri yapsınlar nasıl yapıyorlar.
Evet.
Ela çek elini annem bir. Bakalım ne yapacak.
Fırlıyorlar.
Hayır sen gidemezsin.
Arkadaşlar biliyor musun? Hem de çok kokusu geliyorlar.
Nasıl sıçradı?
Hem de annem.
<laughs>
Çıkmaya çalışıyor herhalde.
Sıkıldı herhalde hayvanlar. <laughs>
Evet.
Ama suyu çok seviyorlar.
Evet.
Acaba bizim ördekler mi bir acayip?
Oy.
Bir daha daldıracağım seni.
Bizim ördekler yaramaz olduğu için çıkmaya çalışıyorlar.
Ben de. Baksana baba. Arkadaşlar çok çirkin oldu ya.
Çok yüzüyorlar, tutamıyorum.
Evet, çıkmaya çalışıyorlar. Havluyu getirelim o zaman. Bu kadar yeter.
Aynen. Yeterli.
Bayağıdır da duruyorlar zaten.
O zaman kadar biz oynayalım. Oho, baksana arkadaşlarım.
Evet. Bırak bakalım kendileri yapsın.
Ay.
Oy.
Arkadaşlar dokunurken çok huylanıyorum.
Neden?
Çünkü böyle tüyleri yapış yapış ya, biraz huylanıyorum.
Aa, çok tatlılar ama bak. Sen çok tatlı bir ördeksin ama şimdi suya girdiğin için çok çirkin bir ördek oldun.
Evet çok tatlı.
<laughs>
Siyahın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Son kez bir kere daha şöyle.
Şimdi siliyoruz.
Gel bakalım seni bir yakından çekelim şöyle. Arkadaşlar da görsün sizi.
Ben de elimi
Evet, şimdi çıkartalım biraz.
Şimdi çıkartalım.
Gel bakalım sen de.
Şöyle el salı. El salı mı bu? Wings mi? Bu ne? Havlunun üzerindeki desen.
Yani bu melek.
Peri.
Peri kızlı. Havluda da şöyle kurulayalım sizleri.
Sen de gel bakalım.
Aslında bu benim ablam.
Oh, kurulanın bakalım şöyle rahat rahat. Şimdi güneşte var ya. Allah'ım güneşe çıkarlar bir serinlerler.
Zaten kendileri herhalde kurularlar.
Aslında bırak kendileri kurulansın. Şöyle bir çekelim çirkin hallerini.
Değil mi? <laughs> Şunlara bak, şunlara, şunlara.
Pıçık pıçık oldunuz siz.
Çok tatlı oldular.
Ben
Sen kaçıyorsun.
Gidiyor.
Arkadaşlar kurulanma şekline bakın. <laughs> Yere atıyor kendini.
Çingene.
Bak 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 bak. Fazla sularını çırpıyorlar şu an.
Evet. Şöyle güneşe mi koysak?
Yok bakalım nasıl yapacak şimdi. Şu an kendi kendilerine kurulanıyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Hadi bunlar burada kurulanırken bize videomuzu sonlandıralım, olur mu? Bir arkadaşlar hoşça kal diyelim bakalım. Sizler bir şöyle güle güle deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz şimdi kurulanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizin önünüzde de biraz havuz keyfi yaptık ama yine de olsun. Hadi bakalım. Biz size şöyle bir veda edelim arkadaşlar.
Sonraki videomuzda görüşürüz.
Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.